Evet arkadaşım, kanalıma hoş geldin. üç dört beş A Y T Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Neredeyiz? Trigonometri test ikideyiz arkadaşlar. Bu testi kimler izleyebilir? on birinci sınıftan on ikiye geçenler, bir on biri tekrar etmek isteyenler için gayet güzel bir video arkadaşım. Şimdi gel senle test ikinin ilk sorusuyla ne yapalım? Başlayalım. Şimdi bunu ilk testte de konuştuk. Bazı özel açıların yerlerini, üçgenlerini bilmen lazım. Mesela ben burada otuz, altmış, doksanı görüyorsam buraya bir doksan, otuz dedim. Burasına da altmış dedim. otuzun karşısı bir iken altmışın karşısı kök üçtür. doksanın karşısı ikidir. Tanjant altmış yani karşı bölü komşu. Yani burası ne yaptı? Kök üç artı. Tanjant otuz karşı bölü komşudan bir bölü kök üç bölü kotanjant kırk beş, hemen üçgeni çizdin. kırk beş, kırk beş, bir, bir kök iki idi. Kotanjant kırk beşte karşı bölü komşudan bir yaptı. bir eksi. Sinüs doksan derece arkadaşlar. Şöyle pisa, birim çemberde burası, burasıdır. Sinüs değeri burada birdir. Burası da nedir? bir bölü iki. Şimdi buradan kök üçte kök üçü çarptım. Paydayı eşitlemek için üç yaptı. üç artı birden dört bölü kök üç bölü. Burası da iki kere bir, iki, bir çıkardım. bir bölü iki. Daha sonra bunu ters çevirdim. Burada payda da bir var. dört kere iki sekiz. sekiz bölü kök üç. Ne yaptık? Birinci soruyu çözmüş olduk arkadaşlar. Kotanjant istemiş. O zaman hemen bir içler dışlar yapalım. üç ile yukarıyı çarptım. altı sinüs x eksi üç kosinüs x eşittir iki cos x artı sinüs x. Burada üç cos x'i eksi sinüs x'i de buraya aldım. beş tane sinüs x eşittir beş tane kosinüs x eşit. Benden kotanjant istiyor. Yani kosinüs bölü sinüs istiyor. O zaman bu sinüsü buraya gönderdim. Bu beşi de buraya gönderdim. Yani kos bölü sin beş bölü beş yaptı. O da nedir? bir yaptı arkadaşım. Geldik üçüncü soruya. Bunun olabileceği en sade hali diyor. Tanjantı ben nasıl yazmam lazım? Burada sin kare bölü kos kare şeklinde yazıyorum. Bunu bunu çarptım, kos kare artı sin kare yapıyor. Yani kos kare x artı sin kare x bölü kos kare x bölü sekant dediğimiz neydi? Üçüncü harfine bakıyorum. bir bölü kos'tu. Burası da bir bölü kos x'ti. Burası sin artı sin kare artı kos kare neye eşit? bire eşit. Yani bir bölü kos kare x bölü bir bölü kos x. Bunu ters çevirip buraya çarpıyorum. Kosinüs x diye.
Bu bir tane kosinüs x buradan bir tanesini sadeleştirir. O zaman geriye ne kaldı? bir bölü cos x kaldı. Bu da nedir arkadaşlar? bir bölü cos da sekant x'imize eşit diyeceğiz. Bunun eşiti nedir diyor arkadaşlar. Şimdi toplamada ben bunu ters çevirebilirim. Yani pi artı x yapabiliriz. yüz seksende isim değiştirmez. İkinci bölgededir. Pardon, üçüncü bölgededir. O zaman sinüs üçüncü bölgede eksidir. O zaman eksi sinüs x yaptık. iki pi'de ne yapacak? İsim değiştirmez. Kosinüs x oldu. Eksi x deyince kaçıncı bölgede olduğunu nereden bileceğim? iki pi burasıdır. Eksi x deyince ne yapacağım? Buraya kayacağım. Dördüncü bölge olacak. Dördüncü bölgede de kosinüs artıdır. Artı kosinüs x. Sinüs yüz seksen eksi x. yüz seksen burası. Eksi deyince bu tarafa alacağız. Yani ikinci bölgede isim değiştirmeyecek. Sinüs ikinci bölgede nedir? Artıdır. Artı sinüs x. O zaman eksi sinle artı sin gidecek. Geriye ne kaldı? Cos x kaldı sevgili arkadaşlar. Evet, kosinüs yüz yirmi derecenin ifadesi. Kosinüs yüz yirmiyi ben doksan artı otuz şekline getirdim. Bölü tanjant üç yüz otuzu da tanjant üç yüz altmış eksi otuz şekline getirdim. Şimdi doksan deyince isim değiştirecek. O zaman burası yukarısı ne yaptı? Sin otuz yaptı. Ama bekle, işaretini belirle. yüz yirmi derece kaçıncı bölgeye geliyor? doksandan biraz daha fazla. Birim çemberi çiziyorsun. İkinci bölgede olduğunu görüyorsun. İkinci bölgede kosinüse bakıyorsun, eksi. Buraya geldim. İsim değiştirmeyecek. Tanjant eksi otuz olunca kaçıncı bölgeye gidecek? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede de tanjant değeri nedir? Eksi tanjant otuz dedik. O zaman bunlar gitti. Şimdi o zaman burası sinüs otuz bölü tanjant otuzu da ben sin otuz bölü cos otuz yazabilirim. Bunu ters çevirip yukarıya aldım. Yani sinüs otuz çarpı cos otuz bölü sin otuz yaptım. Bunlar sadeleşiyor. Bak bunun altında gizli bir bir var. Bunlar sadeleşti. Cos otuz geldi. Hocam cos otuzu nasıl bulacağız? Orada da artık üçgeni çiziyor olmanız gerekecek. Burası bir, burası kök üç, burası iki. Kosinüs otuz komşu bölü Pisagor. Kök üç bölü iki ile cevabımız B seçeneği oldu arkadaşım. Evet, geldik altıncı soruya arkadaşlar. Bunun anlamı kaç dereceydi? Burası iki yüz yetmiş derece. Burası nedir? üç yüz altmış derece. Kaçıncı bölgeye geliyor? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede sinüsümüz tabii ki eksi. Geliyorum. Üçgenimizi çiziyorum. Yine normal üçgen x yazdım. Sinüs dediğim karşıda yedi var. Pisagor'da yirmi beş var. Özel üçgenden yedi, yirmi dört, yirmi beştir burası. Sekant. Üçüncüsüne geliyorum. Yani bir bölü kos.
Kosu bakmamız lazım. bir bölü kos. Normalde kosumuz nedir? yirmi dört bölü yirmi beştir. bir bölü kos deyince bunu ters çevirmektir. yirmi beş bölü yirmi dört. Kosinüs dördüncü bölgede, burası dördüncü bölge çünkü, artı mı eksi mi? Artı olacak arkadaşlar. Kosinüs artı. Hatta bunu ne dedik? Burada tüm hepsi, burada sinüs, burada kot, tanjant, burada da kos artıdır arkadaşlar. O yüzden burası yirmi beş bölü yirmi dört cevabıyla A seçeneği oldu dedik. Kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi birim çemberi çizelim seninle. Şöyle iki yüz on derece, iki yüz on derece, yüz seksen burası, iki yüz on derece burada bir yerde, iki yüz on derece. Burada nedir? Kotanjant ve tanjant pozitiftir. O zaman bir yanlış oldu. Tanjant yüz elli. yüz elli neresidir? Burası da burada bir yerde. Çok önemli değil. Burada sadece nedir? Sinüs artıydı. Tanjant o zaman eksi doğru olacak. Kosinüs üç yüz otuz. üç yüz otuz ne yaptı arkadaşlar? Şöyle iki yüz yetmiş yaptık. üç yüz otuz da burada bir yerde. Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kim artı? Kosinüs artı. O zaman burası doğru oldu. Kotanjant yüz dedik. Kotanjant yüz değerimiz burasıdır. Burada sadece sinüs artıydı. O zaman kotanjant yüz derecesi eksi olması doğrudur. Cevabımız D seçeneği. on üçer santimlik ikiz eşit uzunlukta ikiz kenar diyeceğim yani. İkiz kenar olan bir pergel açılmış. Yani burası da on üç, burası da on üç. Eğer şunu bilmiyorsak burada bu soruyu yapamayız. üç, ikiz, üç, <laughs> ikiz kenar üçgende tepeden indirdiğim bu yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölerken doksan derece olarak da ne yapacak? Yükseklik oldu. O zaman beş, Pisagor'un karşısında on üç. O zaman ne üçgeniydi bu? on iki üçgeni. Hocam Pisagor'dan yapman lazım aklına gelmiyorsa. Kotanjant x komşu bölü karşı beş bölü karşıda kim var? on iki. O zaman cevabımız beş bölü on iki olacak sevgili arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. E D bölü E C tanjant alfa üç bölü beşmiş. Yani bunun karşısı üç K ise komşusu beş K. Kotanjant B altı bölü yediymiş. Yani komşusu altı L ise buraya altı K desem karşısı yedi K. Hocam altı K, o zaman burayı da genişletelim değil mi? altı K'ya altı K olsun. O zaman bunu genişletirsen oran orantı genişletiyorum. Burası altı K yapıyorum çünkü e, aynı dikdörtgenin kenarları. Burası da beş K değil de burası da ne yaptı? on K yaptı. Şimdi E D uzunluğumuz, yani E D uzunluğumuz on K. E C uzunluğumuz da nedir? yedi yaptı. O zaman on K bölü yedi K'dan cevabımız ne geldi? on bölü yedi geldi arkadaşlar.
Geldik kotanjant x değerini diyor. Burada da neyi bilmen lazım? Öklit bilmen lazım. O da nedir? Burası doksandan doksan indiyse h kare eşittir iki çarpı sekiz. Burası ne yapar? on altı yapar. O zaman h değerim ne yapar? dört yaptı. Kotanjantın x dediği o zaman komşu bölü karşıdan sekiz bölü dört cevabıyla ne yapacağız? ikidir diyeceğiz. Şimdi tanjant x. Hemen tanjant x gördüğüm yere sin x bölü cos x yazıyorum. Artı kotanjant x gördüğüm yere cos x bölü sin x yazıyorum. Bölü sekant x, yani bir bölü cos x. Şimdi burada payda işleme yaparsam burayı sinüsle burayı da cos'la çarpıyorum. Sinle sini çarptım, sin kare x artı cos'la cos'u çarptım, cos kare x bölü sin x çarpı cos x. Burayı yakaladın mı? Evet, orası bir. O zaman bir bölü sinüs x çarpı kosinüs x yaptı üst taraf. Aşağıda ne var arkadaşım? bir bölü cos x. Onu da ters çevirerek yanına çarpıyorsun. O zaman bu cos'lar birbirini götürüyor. bir bölü sinüs x. Böyle bir cevap yok. O zaman nedir? Üçüncü kosekant, yani kosekant x cevabı bir bölü sinüs x eşittir. Cevabımız D seçeneği. Alabileceği en büyük değer arkadaşlar sinüs x'in aynı zamanda kosinüs x'in alabileceği en büyük değer bir iken en küçük değer eksi birdir. O zaman bunun alabileceği en büyük değer için buraya ne dersin? bir dersin. sekiz kere bir sekiz, iki çıkart altı. Bunun alabileceği en büyük değer altıdır diyeceğiz arkadaşlar. Geldik on üçe. Bunların sıralamasını istemiş arkadaşlar. Şimdi ben birim çemberde şunu hemen hızlıca biliyor olmam lazım. Burada kosinüs sıfır derecesi birdir. Burada sinüs doksan birdir. Kosinüs doksan sıfırdır. Burada da kosinüs sıfır birdir. Sinüs doksan birdir. E, pardon sıfırdır. Şöyle sıfırdır. Yani burada ne oluyor? Açı büyüdükçe sinüs doksana doğru yaklaştıkça sinüs değerim bire doğru gidiyor. Büyüyor. Açı küçüldükçe yani sıfıra doğru yaklaştıkça da kosinüs değerim büyüyor. O zaman burada sin yirmi, pardon kos yirmi, kos elliden kesinlikle büyük. Yani x değerim y'den kesinlikle büyük. Açı küçüldükçe kos değerim daha büyük. Hocam bunu ne yapacağım? Bunu da kosinüse çevirelim. Tümler açıların birbirinin kosinüsüne eşit dedik. Yani bu sinüs altmış aslında kosinüs otuz dereceye eşit. O zaman bu araya alabiliriz bunu. X büyüktür z'den, o da büyüktür y'den. Burada açılarla ters durum var diyeceğiz. X, Z, Y cevabıyla E seçeneğini işaretliyoruz arkadaşlar. Geldik on dörde. Sinüs x artı kosinüs x değerini vermiş, çarpımını istiyor. Şimdi toplamı verilen bir sayının çarpımını istiyorsa ben ne yapabilirim? Buranın bir karesini alabiliriz.
Şimdi sol tarafın karesini alınca sin kare x artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x artı kos kare x yaptı. Sağ tarafında karesini alıyorum bir bölü üç. Şimdi sin kare kos kare neye eşit? bire eşit. O zaman o biri karşıya gönderiyorum. iki tane sinüs x çarpı kosinüs x eşittir bir bölü üç eksi bir. bir bölü üçten bir çıkartınca eksi iki bölü üç geldi. iki tane sinüs x çarpı kosinüs x. O zaman bu ikiyi de buraya sadeleştiriyorum. bir bölü iki yaptım. O zaman ikiler gitti. Sinüs x çarpı kosinüs x eksi bir bölü üç yapmış oldu. Geldik on beşe. Sinüs x'i soruyor arkadaşlar. Şimdi sinüs x'i sorabilmesi için benim bir Pisagor oluşturmam lazım x'in çevresinde. O zaman bu dik yamukta ben buraya bir dik indiriyorum. Buradaki üç arkadaşımı buraya aldım. O zaman toplamı on bir ise buraya sekiz geldi. E burası altı ise burası da altı. O zaman altı, sekiz, on üçgeni yaptı. Sinüs x'im neydi? Karşı bölü, karşı bölü Pisagor. Yani cevabımız altı bölü on olacak. Sadeleştirirsek de üç bölü beş yapmış olduk. Şimdi A B C dar açıları diyor. Buna göre açıları sıralamamızı istiyor arkadaşlar. Bunlar dar açı olduğu için birinci bölgede ve birinci bölgede ne demiştik? Kosinüs değerim büyüdükçe açısı küçülecek. Şimdi burada en büyük açımı, değerimiz nedir? Kosinüs B büyüktür kosinüs C'den. O da büyüktür kosinüs A'dan. Ama ne değil? Dar açılarda benim kosinüs değerim sıfıra yaklaştıkça daha da büyüyecek. O zaman benim buradaki B açım sıfıra daha yakındır. O yüzden açım daha küçük olacak. Kime göre? C'ye. O zaman en büyük açımızda ne yapacak? A olacak. Burada büyüğe göre sıralamışlar. O zaman A büyüktür, C büyüktür, B dedik arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoda kanalımda T Y T matematik çözümlerimiz, deneme çözümlerimiz, A Y T matematik soru çözümlerimiz olacak arkadaşlar. Lütfen kanalda istediğiniz ekstra bir durum olursa, istediğiniz bir kitap, deneme vesaire çözüm olursa bana ulaştırın. Sizlerle beraber bu denemeleri çözelim diyorum arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kal.